Sevgili dostlar, bugün huzurlarınızda doğduğunuz toprakların güzellikleriyle sizi buluşturmak üzere varız. Düşündük ki insanın hatırası hiç unutamadığı hikayeleri vardır. Düşündük ki insanlar doğduğu yeri hiç unutmazlar. Doğduğu yerin hasreti her zaman insanın yüreğinde hep baş köşeyi teşkil eder. Düşündük ki çocuklarımız doğduğumuz toprakların tınısını, doğduğumuz toprakların rengini, doğduğumuz toprakların sevgisini unutmasınlar. Bunun için Esenler'de nüfus yoğun olan köylerimize gittik. Amcalarımızla görüştük, teyzelerimizle görüştük. Hikayelerini dinledik. Esenler'deki çocuklarımıza hikayelerini anlatmalarını istedik. Onlar da Esenler'deki çocuklarımıza hikayelerini anlattılar. Doğduğu toprağın hikayesini, doğduğu toprağın yaşamını anlattılar. İşte Esenler'de nüfus yoğun olan bu köylerimizin bütün güzelliklerini sizlerle buluşturmak, nesilden nesile aktarmak ve insanların doğduğu yerle gurur duymasını sağlamak, hele hele en önemlisi doğduğu yerle bağını koparmaması için gözlerinin önüne sergileyecekleri sürekli bir hayale değil, gerçek resmi çıkartarak gerçek hikayeyi buluşturmak istedik. Gelin hep beraber köyümüzün belgeselini birlikte izleyelim. Ne kadar da güzel köyümüz varmış. Hep beraber söyleyelim.
Adım Hilmi Mutlu. Bu köyde doğup doğdum. Fakat bu köyde büyümedim. İlk olarak yakında ilçede eğitim hayatım başladı. Mesleğim eğitimciyim, öğretmenim. Esenler'de yaklaşık on sene bir görev yaptım. Daha sonra on altı senedir de Fatih'te görev yapmaktayım. İkamet yerim de Esenler. Köyümüz şöyle Karadeniz bölgesinde Gümüşhane iline bağlı. Diğer komşumuz Bayburt, Erzincan ve Giresun. Köyümüzün en çok ulaşım yapmış olduğu yerler Bayburt ve Gümüşhane merkezdir. Gümüşhane merkeze yaklaşık elli sekiz kilometre uzaktayız. Bayburt elli kilometre uzaktayız. Trabzon'a da zaman zaman ulaşım olmaktadır köyümüzden. Trabzon ise yaklaşık yüz veya yüz on kilometre bir uzaklıkta bulunmaktadır. Ayrıca Erzincan diğer komşumuz. Erzincan'da yüz kilometre uzaklıkta bulunan bir köydür. Şimdi ben köyümüzle ilgili şöyle söyle, bilgi vereyim sizlere. Köyümüz tabir yerinde, yerinde ise küllerinden doğma bir köydür. Bundan on on beş sene önce köyümüzde on beş on altı tane kalmıştı ve ilkokulumuz da kapanmıştı. Daha sonra gurbetçilerimizin maddiyatı güçlendikten sonra herkes köye gelip kendisine işte ikamet edecek evler yapmaya başladılar. Bu da tabii maddiyatla ilgili olduğundan dolayı. Şimdi on altı haneye düşen köyümüz yazları yaklaşık yüz elli haneye kadar çıkmaktadır. Köyümüzdeki biraz önce bahsettiğim ilkokulumuz kapandı. Camimiz, gayet güzel bir camimiz var. Ee, sağlık ocağımız vardı, o da kapandı. Bunların sebebi tabii kapanmasının sebebi kışın ikamet edenlerin sayısının az olması. Daha sonra köy konağımız var bu şekilde. Eğitim köyümüzde taşımalı. Fakat öğrenci sayısı oldukça az, ilçeye gitmekte. Ben şunu söylemek istiyorum tekrar. Köyümüz hani e, yüksek bir köy, yüksekte olan bir köy. Şurada yakında Köse Dağı var. Hemen hemen o Köse Dağı'yla e, rakım olarak aynı. Karasal iklim çok sert seyretmekte köyümüz. Dolayısıyla gündüz otuz üç otuz beş derece olan sıcaklık akşamları on sekiz dereceye kadar düşüyor. Biraz sonra mesela daha çok köyümüzde e, serinlik olacak. Hatta üşümeye başlayacağız. Bu da köyümüzün en büyük göç alma sebeplerinden birisi. Karasal iklimin ağır seyretmesi.
Şöyle açıklayayım. İlkbahar e, ürünü ektiğimiz zaman ilkbahar soğuk olur. Ürün hani don olayı olur ve ürün mahsul mahvolur. Biraz geç ektiğimiz zaman sonbahara kalır ürünün yetişmesi. Yine sonbaharın soğuk e, iklimi yine ürünün mahvolmasına sebep oluyor. Dolayısıyla köyümüz bu anlamda çok kırsal, ürün yetişmemektedir. Dolayısıyla e, genelde köylümüz e, göç ederek e, genelde İstanbul'a, Samsun'a, Trabzon'a bu şekilde göç sağlamıştır. Ya köyde pek oturan yok. Ama kalanlar da e, genelde tarımla, e, hayvancılıkla geçimini sağlamaya çalışıyorlar. Fakat onun yanı sıra da yine ek iş yapanlar var. İnşaatta çalış, çalışıyorlar yazları. Bu şekilde geçimini sağlıyorlar. Köyümüz şu an yüz elli hane dedik. Bu gelen, genelde İstanbul'dan zenginleşip gelenler. Şimdi bir ay sonra köy tekrar on beş on altı haneye kadar düşecek. Yani köyümüz bizim e, tatil köyü. Ben de şu an mesela tatildeyim. iki üç gün sonra köyü terk edeceğim. Babam da şu an tatilde, o da terk edecek. Ve köyde şu an bundan yüzde doksan insan köyü terk edecek. Kışın yine ter, terk edilmiş bir köy haline dönüşecek. Ya şimdi ben gençleri aslında e, doğru yolda olduklarını düşünüyorum. Çünkü akıllılar gençler. E, orada çalışıyorlar. Yatırımı yavaş yavaş köye e, yapmaya çalış, e, çalışıyorlar. Bu çok güzel bir gelişme. Bizler de hani öyle oldu. Gurbette kazandık. Geldik burada işte evler yaptık. İşte yaşam alanları oluşturduk. Şu an köyde herkesin bu şekilde bir yaşam alanı var. İşte kendi bahçesi var, ürünleri var. Bizim mesela en büyük mutluluğumuz bu bahçe. İşte orada bahçemizden salatalığımızı, bostanımızı toplayıp şurada kahvaltımızı yapıyoruz. Patatesimizi haşlıyoruz. E, köy bu, dolayısıyla bu nedenle çok seviyoruz. Gençler de seviyor. Onların da e, bu köye daha çok yatırım yapıp köye gelmelerini ama gurbette de kendilerini çok güçlendirmelerini istiyorum.
Çiçekten harman olmaz, yar derde derman olmaz. Çiçekten harman olmaz, yar derde derman olmaz. Darılmış güle bülbül gelip dalına konmaz. Loy loy li loy loy loy, loy loy li loy loy.
Gökçeköy'ünden Mahmutoğlu Yakup Kaya. bin dokuz yüz otuz dokuz doğumluyum. seksen iki yaşındayım. İstanbul, Trabzon, İstanbul'da gezdim. Çalışmadım. Trabzon'da hamsıcılık yaptım. Balıkçılık yaptım. Orada kaynacılık yani on beş sene kaldım. Emekliliğim yoktur. Boşuna çalıştım, emeklilik alamadım. Köye aşağı ne zaman gençlik zamanında geldim, köyde durdum. Köyde çobanlık yapıyordum. on beş sene çobanlık yaptım. Büyük başta vardı, küçük başta vardı, aşağı yukarı iki bin tane mal çıkıyordu. Şimdi yüz tane mal çıkıyor.
Evvelden camış kısmı bir çıkırdı. Kuzu kısmı bir çıkırdı. Davar kısmı bir çıkırdı. Öküz koşumalı herkesin vardı, otlaydı. Vardı, kalabaydı yani. Çocuklar da ifade bir tek kendi tek başıma. Yani gurbette böyle gidip de çalışıp da emekli olacağım veya dur böyle kimsenin yanında çalışmadım. Korukçuluk, çobanlık yaptım. Ondan sonra da alışverişçilik yaptım. Pazarcılık yaptım. Lahana sattım. Kelkit'te lahana satdım. Patates aldım. Köyde de bir küçük kahve açtım zamanında, gençlik zamanında. Çalıştık. Ölenler de öldü gitti, kaldı. <laughs> Bize yani şey, ha, mesleğim de yok. Düğünleri yani Allah'ın emri ne zaman nasip ettiyse gelecek, düğün olacak falan diyelim. Garibin düğünü olacak. Gelirdik efendime söyleyin, düğünde ça çağırırdılar bizleri. Biz de giderdik, biz de giderdik düğüne. Bir hafta davul zurnayla beraber düğün yapardık. Davul zurna yok idi. Bayburt'un köylerinde kaç tane köy varsa hepsine gittim davulun peşine. Kışında, yazında davul zurnayı alır gelirdik. Düğünleri yapardık bir hafta. Bir hafta garantiydi. Bir haftadan sonra atardılar gelin güveyi içeriye. Allah hayırlı etsin der, gelir giderdik. Atına gelirdi. Evvelden ata bindirdiler. Bir kişi bir tarafından, bir kişi bir tarafından gelirdiler. At da atın üstünde getirdiler doğru kapının önüne. Bacıya çıkardılar. Evvelden toprak vardı, böyle bacalar toprak. Oraya çıkardılar. Gelinin başından aşağı para, ceyiz, bir şey, şey leblebi bir şey tökerdiler. Atardılar içeriye. Köylerim hepsine selam söyle. Görürsün böyle hepsine selam söyle. Hiç ayırmadan. Anladım. Bütün vatandaşlarımın hepsine selam var.
Çektiğim acı yeter, ocakta duman tüter. Çektiğim acı yeter, ocakta duman tüter. Ellerin derdi vardır, benimki daha beter. Loy loy li loy loy loy, loy loy li loy loy.
Ben Ecmeli köyünde doğma büyüme. Tevfikoğlu Dursun Keleş. Şoförüm, emekliyim. bin dokuz yüz kırk yedi doğumluyum. Hayatım gurbette. Emekli oldum döndüm. Baharın giderlerdi.
Güzün onuncu aylarda falan dönerlerdi. üç beş kuruş getirirlerdi. Yaza kadar yer bitirirlerdi. Yazın yine el çantaları, bavulları vardı. Alır gurbetçi giderdi gurbete. Güze kadar gene çalışır, güzün gelir gene yerlerdi burada. Köy odası vardı. Büyükler otururlardı. Kimisi siret kitabı okurdu. Kimisi eski hikayelerden anlatırdı. Bazıları İslamiyet'ten, gusuldan temizlenme, yıkanmalardan anlatırdı. Biz o zamanlar çocuktuk, giderdik o karşıda su, e, su deposunun orada kayıkla kayardık. İslanırdık, gelirdik odaya. Koymazdılar. Bazen koyardılar. Köy odaları kalktı. Allah razı olsun yapanlardan, sebep olanlardan konak odasına sebep oldular. Yapıldı. Gerektiği zaman açılıyor. Toplanıyor millet, güzel oluyor. Bizim zamanımızda e, ayağımızda naylonlar vardı. Yırtılırdı. Lastik almaya para nerede? Onun arasına balyayı ısıtır koyardık, yapıştırdık birbirine, öyle giyerdik. Şimdi her şey bol fakat yok, eski tadı yok. Çünkü eski büyük köy odasına geldiği zaman millet gençler ayağa kalkardı. Çıkarırdı sigara yakacak. Biz gider sobanın oradan maşayla ateş alır gider sigarasını yakardık. Şimdi o saygı, o sevgi yok. Hepsine Allah'tan sağlık, sıhhat, afiyet, huzur, bol rızıklar dilerim. Büyüklerin ellerinden, küçüklerin gözlerinden öperim. Hepsini Allah'a emanet ediyorum. Esenler Belediye Başkanı'na teşekkür ederim ki sizi buraya gönderdi. Bizi, köyümüzü çevreye, Türkiye'ye bildiriyor. Esenler'de bizim derneğimizi birkaç sene evvel full yaptı. Allah razı olsun, teşekkür ederim. Allah'a razı olsun sizden de. Allah'a emanet olun.
Dolmadan emanetçi emanetin almadan, emanetçi emanetin almadan. Ömrümün bağının gülü solmadan, ömrümün bağının gülü solmadan, varıp bir canana ıkrar verdin mi? Varıp bir can.
Ben bu köyde doğdum, bu köylüyüm. Mutlulardanım, Sadıkgil'denim. Sadıkgil'den Karip Mutlu. Teyfur'un oğlu Karip Mutlu. Doğumum dokuz yüz otuz sekiz. Hayatımın bir kısmı hep gurbette geçti. Çoğu, birçoğu. Trabzon'da daha çok çocukken samanlık yaptım. Ondan sonra biraz büyüdüm. on iki yaşlarıma, on üç yaş derken on dört yaşımda Samsun'a gittim. yirmi yaşıma kadar Samsun'da kaldım. O çocukluk devrim yani küçük cahillik devrim, orada kaldım. Bir kardeşim vardı benim büyüğüm. Onunla beraber biz Samsun'da kaldık.
yirmi yaşımdan sonrasını on sene kadar İstanbul'da kaldım. İstanbul'da geçirdim. İstanbul'u mühit mühit durak durak tanırım. Esenler'de, Esenler'de yaşadım. Çok yaşadım. Esenler'de de tanımadığım durak olmaz. Çünkü mesleğim inşaatçılık. Ben inşaat ustası. Ondan sonra inşaat kalfası oldum. Kalfaydım. Eskiden burada herkesin şeyi çıkardı, künyesi. Çıktıktan sonra herkeste bir ihtişam, bir şaka, bir şey vardı. Efendime, ondan sonra tam günü geldi mi herkese bir şey yapılırdı. Yolluk, sırt çantası. Efendime söyleyeyim, köyün kocası kalkardı ayağı. Efendim herkes gelirdi. Nereden gidiyorsun? Mesela bu yoldan. O yolun ağzında herkes yığılırdı. Hoca dua ederdi. Cemaat da amin derdi. O sırt çantaları diyelim ki benim küçük kardeşim veyahut da yeğenim veyahut da komşum veyahut da emmimin oğlu kim varsa, varsa kardeşim, varsa daha yakını. Önden alır köseye doğru götürürdüler. Buradan köseye doğru onlar gitti mi, buradan da biz büyüklerin ellerini öper, askerler büyüklerin ellerini öper, küçüklerle de sarmaş dolaş olur, askere giderler. Gittikten sonra ayrılır, gittikten sonra o çift çantalarını buradan iki üç kilometre ileride gider o götürenlerin sırtından alırlar. Onlara harçlık verirler, o sırt çantasını götürene. Ondan sonra onları geri çevirirler. Oradan askere giderler. Buradan Köse, Köse'den Kelkit, Kelkit'ten dağılır Erzincan. Erzincan'dan binersin şeye, trene. Efendime söyleyeyim artık nereye gideceksin? Bay bay. Hepsine ayrı ayrı selam eder. Küçüklerin gözlerinden öperim. Büyüklerin ellerinden öperim. Bütün herkese selam ederim.
Bir anadan dünyaya gelen yolcu, bir anadan dünyaya gelen yolcu, görünce dünyaya gönül verdin mi? Görünce dünyaya gönül verdin mi? Kimi büyük, kimi böcek, kimi kum, kimi büyük, kimi böcek, kimi kum. Merak edip hiçbirini sordun mu? Bunlar nedir, nedenini sordun mu?